Benim dünyama benzemiyor ama burası neresi acaba? Burası neresi? Ha? Bir dakika. Bu benim halim. Bu benim gelecekteki halim. Eyvah, boğazını sık. Eyvah, hemen onlara söylemeliyim. Büyük bir tehdit var karşılarında. Peki ne yapacağım? Heh, tamam, çıkmam lazım. Şimdi çıkacağım. Heh, tamam, şimdi çıkacağım. Heh. Bir dakika. Sen beni öldürmedin mi? Onun yalan söylediğini biliyorum. Seni öldürmedim. Şimdi. Böyle ne yapıyor? Bir işi de beceremediniz. Gözlük. Gözlük. Bir şey olmayacak bile. Portal canavarı. Hadi şeytan. Ha. Şeyler yap, bir şeyler yap. Geri gönder bunu. Ha. Çabuk. Ha. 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 Ay. Ucuz kurtulduk patronum. Ha, yoksa ölecektik, dilim olacaktık. Senin yapacağın işi ben. Nerede kaldı ya bunlar? Aldım acaba zaman makinelerini? Yukarıda portal açılıyor. Ama bu ne? Büyük bir şey ama. Kimsin? Ha. Tamam tamam, bir şey yok. Ha. Satmadım. Sadece Sizin burada olmanızı bekliyorum ama sizin uzun sürdü yani. Niye uzun sürdü acaba? Aldım ya, of, zaman makinelerini alamadık ya. Alamadık zaman makinelerini, ne yapacağız şimdi? Bundan mı bahsediyorsun? <laughs> Yani şeytan ki. Teşekkür ederim. Tamam, şimdi bunların hepsini yerleştireyim, yırtığı onaralım. Sonra karakterlerin hepsini geri gönderelim. Nasıl yapacağız acaba? Oğlum. Oğlum. Heh. Oğlum, biz şey yaptık ha. Zaman makinesini bulamadık ama biz büyük bir şey bulduk. Gel gel gel. Kullanım. Baba, Allah aşkına televizyon konuşur mu ya? Ha, cevap verdi. Evet. Evet, şu an diyorsun, diyor ki şu an bir farklı evrendesiniz. Yırtığı onarabilmeniz için ilk önce yırtığa manyetik yapıştırıcı bir şeyler dökmeniz lazım. Ama yırtığa girmeniz böyle çok tehlikeli. O yüzden biriniz orada kalırken biriniz aşağı bakmalı. Yani iple tutmalı. Yapay zeka bizden daha zeki. <laughs> Evet, şimdi ne yapacağız? Yapacağımızı biliyorsunuz. Bu sefer yırtığı onarmak için hep birlikte çalışacağız yani. Hep birlikte oraya gideceğiz. Hazır mısınız? Şimdi hadi bakalım. Tutunun. Bakalım. Kim kime yeterse. Aa. Canlı çıkarlar. Tamam, buradayız. Şimdi hadi. Sen baba ve kulunu aşağı yani. Yani orada bekleyeceksiniz. Ben de portaldan kim şey yapacak? Aa, olamaz. Güvenebilir miyim acaba? Siz aşağı ikiniz, biz de o beni aşağı sarkacak, ben de böyle şeye bakacağım. İçine bakacağım, yani yırtığı onarmaya çalışacağım baba bir şekilde. Yani yapıştırıcı bir şeyler yapmaya çalışacağım. Tamam baba, hadi. Olmasın sana. Seni yine şey yaptık, yine ayırmayalım bak yanımızdan. Hadi. Gel. Şimdi. Hadi. Ah. Kulağım. Ah. Biliyorum. Hadi şimdi şeytan yapalım. Tamam. İpi bağladım. Şimdi iniyorum.
Çok böyle şey ama korkuyorum biraz. Tamam. Şeytan. Bırakma. Bırakma, tamam mı? Bırakma deyince bırakma. Evet. Neresi böyle? Biz şu an kuyunun içindeyiz. Şimdi yukarıya sarkacağım. Şeytan yukarıya. Şu an yukarıya bakıyorum. Bir şey varsa rastlamasın. Şu an yukarıda bir şey yok ama neyse. Şu an yukarıya bakıyorum. Evet, şeytan bir şey yap, tamam mı? Şu an sıkıyorum yukarıya. Evet, yukarıda bir şey yok ama. Evet, şeytan. Bu ne? Portal açılıyor. Şeytan! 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 Ya şeytan! Şeytan ikizi. Neyse ya. Nasıl yapacağım ben? Hadi hadi hadi. Ya hayır. Portal. Buldum. Portal. Portal canavarı. Portal. Portal canavarı. Tamam. Portal canavarı. Portal. Portal. Portal canavarı. Portal için buraya portal canavarı olup ama kendimi oradan attım. Ay. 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 Şu an evdeyim ya. Ah. Ay.
Oğlum yaptın mı? Sende bir şey mi var? Sen hasta mısın? Hasta. Aa, kulağım. Aa. Aa. Az önce ne oldu bana? Ha? Bir dakika, bir dakika, biz aşağıda mıydık yoksa yukarıda mıydık? Hatırlayamıyorum. Aslında arkamda birisi var. Arkamda. Ha. Yine oynama bana. Ha. Oyun oynama bana. Bırak onu. Şeytan, onu dinleme. Niye? Dediğimi yapıyor. Dinlemiyor. Özür dilerim. Niye vuruyorsun bana? Yanlış anladın. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Ne yapacağım ben? Öldürecek beni manyak herif. Öldürecek beni manyak herif. Bir daha yapmayacağım. Çık hadi. Sen. Sen. Mavi göz. Masanın altında portal canavarı. Canavardan. Masayı itti. Yani kırdı masayı. Lütfen, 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 bir şeyler yap, böyle. Lütfen. Lütfen bir şeyler yap, lütfen, lütfen. Portal canavarı olamıyorum. Niye oğlum? Gözlüğüm de yok. Hadi aşağıda mı bıraktım? Ne yaptım? Aha. Burası neresi? Yine ne soracağım acaba? O yüzden şeytanı şey yapmam lazım. Sakinleştirmem lazım. Ha, duvarda yazı yazıyor. Eğer bir şey yapamıyorsan o zaman sen de ona istediğini ver. Ne vereceğim o zaman? Ne var ki bende? Ha, yani o konumu bana çeviriyor. Yani ben böyle pes edersem o artık anlar yani ne yapacağım.
Evet ama pes etmeden önce ona şunu söyle. Bir hata yaptım. Bir daha yapmayacağım. Evet. Hadi bakalım. Aa, zaten duruyorum şu anda. Oğlum yaptın mı? Sende bir şey mi var? Sen hasta mısın? Hasta. Aa, kulağım. Aa. Aa. Az önce ne oldu bana? Ha? Bir dakika, bir dakika, biz aşağıda mıydık yoksa yukarıda mıydık? Hatırlayamıyorum. Aslında arkamda birisi var. Arkamda. Ha. Oyun oynama bana. Ha. Oyun oynama bana. Bırak onu. Şeytan, onu dinleme. Niye? Dediğimi yapıyor. Dinlemiyor. Ah. Özür dilerim. Niye vuruyorsun bana? Yanlış anladın. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Ne yapacağım ben? Öldürecek beni manyak herif. Öldürecek beni manyak herif. Bir daha yapmayacağım. Çık hadi. Sen. Sen. Mavi göz. Masanın altında portal canavarı. Canavardı. Masayı itti. Yani kırdı masayı. Bir tane lütfen bir şeyler yap böyle. Lütfen. Lütfen bir şeyler yap lütfen lütfen. Portal canavarı olamıyor musun ya? Gözlüğüm de yok. Hadi aşağıda mı bıraktım, ne yaptım? Aha. Burası neresi? Yine ne soracağım acaba? O yüzden şeytanı şey yapmam lazım. Sakinleştirmem lazım. Ha, duvarda yazı yazıyor. Eğer bir şey yapamıyorsan o zaman sen de ona istediğini ver. Ne alacağım o zaman? Ne var ki bende? Ha, yani o konumu bana çeviriyor. Yani ben böyle pes edersem o artık anlar yani ne yapacağım.
Evet ama pes etmeden önce ona şunu söyle. Bir hata yaptım. Bir daha yapmayacağım. Evet. Hadi bakalım. Aa, zaten duruyorum şu anda. Dakika, ne oldu? Aklım bir uçuyor bir uçmuyor. Ha, portal canavarı. Kim bu? Lütfen yapma, korkuyorum. Aklını oynatmakla hata yaptım. Aklını oynatan. Ha, ha. 5 para etmez. Bırak beni lütfen. Lütfen. Lütfen bırak beni, yapmayacağım lütfen. Bırak beni. Aa, bırak. Aa. Son sözünü söyle çünkü öleceksin. Daha söyleme. Şeytan. İyi iş. Hadi çıkalım. Şimdi. Nerede kalmıştık? Ah. Nerede? Bütün zaman makineleri burada. İstediğiniz kadar kullanın. Biz de yırtı onardık ya. Evet. Sonunda. Bir böyle tutkal bir şey yaptık ama ha bilmiyorum yani. Orada böyle şey yazıyordu. Tamamlandı yazıyordu. Şeytan tabi. <laughs> Yırtı onardın zaman makineleri var. O zaman bunları birleştirip evreni kurtarmaya odaklanabiliriz. Evet. Ah, sonunda. Of ya. Ah, patronuma haber verebileceğim. Ne dedin sen? Bir şey yok. Hadi yırtı onaralım. Hadi baba, yırtı onaralım. Makineleri dizelim. Evet tamam, makineleri dizdik. Ve şey yapalım. Makinelere düğmeleri takalım. Tak. Makineler böyle kalsın. Şey Nereye bakıyor? Ne var orada? Aa, buldular bizi. Bizi. Makineyi alalım, başka bir yere şey yapalım, ışınlanalım, tamam mı? Ha, şimdi makineyi örtüyü örtün. Evet. Şimdi makinenin üzerine o böyle hani şey yapıyor ya, böyle çıkartıyorlar ya kutuyu, kutu gibi. Ha, şimdi onun üzerine koyun. Sonra o makineyle beraber bunu buradan taşıyacağız ve kaybolacağız. Heh. Var bir şey varsa söyle bak. Zaman bekçileri bizi buldu ve şu an bizi izliyorlar. Yani zaman makinesini yaptığımızın sinyali onlara hemen şey oluyor. Şimdi onlar hemen haberi alırsa onlar hemen makineyi alıp kırmaya başlarlar. Çünkü onların en büyük siniri makineler. Şimdi hemen taşımalıyız böyle şeyleri. Şimdi ayrı ayrı portallar açacağız, tamam mı? Yani hepimiz aynı yere açacağız. Ayrı ayrı deyip sonra tamamen aynı yere açacağız dedin. Yoksa ayrı ayrı bizi bir yere mi göndereceksin?
Hı? Niye öyle şeyler? Ben öyle bir şey yapmam ki. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Kıstırdılar. O zaman hadi bakalım. Tamam o zaman. Bir şey demeyeceğiz. Açalım hadi. Yani zaman makinenizi böyle çıkarabilir misiniz? Yukarı çık istersen. Baba çıkar mı makineyi yukarıya? Evet. Bunlar başka rotaya olacak. Biz bu ayrılalım bari. Ayrılmayalım da aynı yer yani. Ben de kafayı yedim. <laughs> Arkanızdan hemen koşacağım. Evet, arkanızdan hemen koşacağım. Durdum onları. Bir dakika. Zaman makinesi. Zaman makinesi. Ama nasıl olur? Zaman makinesini ne yaptılar? Hı. Serdar Ajan iyi iş ha. <laughs> Hı. Bilmeziz şu an. Bize oyun oynarsın ha. Tamam tamam. Oğlum bu ne yapmaya çalışıyor? Ben bir şeyler yapacağım ama neyse. Bu bizi başka rotaya yollayacaktı. Sonra biz ayrı tutacaktı. Sonra canavarlar bizi yiyecekti, için yiyecekti. Nasıl şey yapacağım şimdi? Neyse ya. Of. Neyse. Ne yapacağım ben ya? Of. Nasıl yapacağım acaba? Tamam, zaman bekçilerine haber vereceğim. Şimdi zaman bekçilerine haber vereceğim. Ne çalışıyorsun sen ya? Ne yapıyor o telsizde? Kimi arayacak? Evet, zaman bekçileri maalesef şey yapamadım. Onları oyaladım ama maalesef onları burada sakladım. Evet ama maalesef yoklar. Şu an ayrı yerdeler. Bana onları bulur musunuz? Onlara ihtiyacım var yine. Baba ortalık karışıyor. Bir şeyler yapmalıyız, yani buradan çıkmalıyız. Ortalık karışacak galiba. Ile beraber bir de portal canavarımla buradan hepimiz kaçacağız baba. Söz veriyorum. Şimdi nasıl yapacağız? Şimdi yukarıya portal koordinat kaç ama bizim evin koordinatı kaç? Of ya, hatırlayamıyorum. Kaçtı bizim evin koordinatı? Bekçileri. Merhaba. Hani yoklar. Neredeler? Yoklar bunlar. Ne mi sakladınız? Aa, ortalık karışıyor belli.
Verin lütfen, onları bulayım, bulayım, tamam mı? Şimdi rotalarını nereye şey yaptım? Heh, şimdi tamam. Tamam o zaman onlar kaçarken biz de şey yaparız. Ha, koordinatları hemen şey yaparız. Tamam. Baba hemen koordinatları şey yapacağım. Hatırlamaya çalışacağım. Koordinat neydi? Tamam, bizim evin sokağı. Büyük ev. Buna benziyor ama nasıl bir ev? Nasıl bir ev? Ha. Dur, hatırlamaya çalışıyorum. Hatırla hatırla. Hadi hatırlamaya çalış. Hatırlamaya çalış. Hatırla hatırla. Evet. Hah. Tamam, bizim evin koordinatları. Sonra evin koordinatları neydi? Anlayamadım ki ya. Of, çok zor. Tamam, şimdi evin koordinatları hemen öğreneceğim. Evet. Bir saat verin, onları bulayım. Teslim edeyim, tamam mı? Lütfen. Bulamazsan öldürürüz. Tamam tamam. Onu kurtarsak mı acaba baba, yoksa bunu öldürecekler. Oğlum o bize zarar vermeye çalışıyordu. Zarar vermeden ne fayda gelir ki? Öldürecektim ama neyse, değmez. Ben şimdi ne yapacağım? Psst. Psst, buraya bak. Ya ne oldu ya? Sen öyle. Birisi bana fısıldadı ya, öyle sandım. Of, nasıl yapacağım şimdi? Bir dakika, tamam tamam. Of, arkalarını dönerler inşallah. Şöyle manzaraya bakalım. Zaman olmuştu. Bakalım. Görmez kaç. Lütfen kurtar beni lütfen. Bunlardan kurtar beni. Çok büyük hata yaptım lütfen. Tamamen memnun değilim lütfen. Siz sattım böyle. Dur tamam. Şeyden haberim var benim. Yani her şeyden haberim var ve planlayarak beni burada mı bırakacaktın? E ben ne yapayım o zaman? Sen bizi satacaktın, sonra biz başka rotalara ayrılacaktık, sonra sen de böyle şey çatır çutur he, zaman makinesini yiyecektin. Tamam, ben memnun değilim. Of. Neyse tamam hadi. Şimdi ne yapacağız? Tam tam buraya bakıyorlar. Görmezlik. Görmezlik. Bak sakın sesini çıkarma, tamam. Bizi buradan çıkaracaklar. Görmezlik. Kimle konuşuyorsun sen ya? Evet, kimle konuşuyorsun? Birisi mi var? Birisi yok. Size çay ikram edeyim ya da kahve falan. Ölümünü izlerken kahve içmek daha da iyi. Hadi yap, kahve içelim. Mutfağa mı? Tamam o zaman mutfağa. Tamam o zaman. Öyle söylüyorsan. Tamam. Hadi kahve içelim. Şu an ben.
Görünmezlik. Ha, tamam. Şimdi hemen buradan çıkacağız, tamam mı? Hemen hemen çıkacağız. Şimdi rotaları belirlemem lazım ama o rota bilmiyorum. Burası neresi acaba? Evrenin en ötesi. Ötesi mi? Bak bak, bir de bizi ayrı rotalara yollayacaktın. Sonra görürdün ötesini. Hadi hadi. Ah, tamam. Heh, bir tanesini hatırlıyorum. Evin önünde bir tane şey vardı. Ne vardı? Evin önünde ne vardı? Heh, evet. Tamam şimdi. Öf, evin önünde ne vardı? Heh, evin önünde şey vardı. Ne vardı ya? Of. Ne vardı evin önünde? Hadi hadi. Evin önünde ne vardı? Ne vardı? Tamam, ne vardı evin önünde? Evin önünde ne vardı? Hadi ya. Hadi. Ya nasıl yapacağım ben? Rotayı bile hatırlamıyorum. Heh, rota. Ha, Türkiye, evet. Ama rota yani bilmiyorum ya. Of. Heh. O zaman hadi hatırlamaya çalışayım. Ya. Neresi burası acaba? Hatırlamaya çalış. Hadi. Ha, tamam tamam. Tamam. Hatırlıyorum. Evet. Hatırlıyorum. Ama şey yapmam lazım ha. Bir dakika. Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Nasıl yapacağım? Ha. Tamam tamam. Şimdi ha. Tamam o zaman. Ha, rotayı hatırlıyorum. Rota Türkiye bir tane kapı var. Siyah kapı var. Evet, o siyah kapı. Bir tane siyah kapı var. Ha, bir tane siyah kapı var. Rota neresi ya? Evet. Of ya, bir tane kapı vardı da rota neresi? Of ya. Lütfen çabuk ol. Ya. Tamam, şimdi ne yapacağımızı biliyorum. Heh. Tamam, şimdi ne yapacağımızı biliyorum. Ah, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Heh, tamam, rota Türkiye ve şu an rota bizim ev yani. Evet. Şu an rota bizim ev yani. Şu rota yani işte. Bu büyük ev var ya işte. Siyah ev. Evet. Şimdi rota o siyah ev ve o siyah ev. Heh, tamam şimdi. Biraz zamanı geriye alabilirim. Niye ki? Peki nasıl yapacağız? Ha, yani o aynı hatayı yapmamaya çalışacağız. Hani ben yani şey yapmıştım ya, zaman makinesini falan. Şimdi hayır, öyle olmasın ya. Of, nasıl yapacağız? Ha, tamam. Peki o zaman. Şimdi hazır mısınız? 1, 2, 3. Ha? Lar. Ha, sen kimsin? O yüzden kahvemizi getirmedin.